Bana. Bulamadım da. Ay radar mıyım ben canım? Onu bul, bunu bul. Kamil yapıyordu onu. Arıyordu, buluyordu.
Eyşan Kenan'ın yanında.
Nereden biliyorsun?
Kızım ne zannediyorsun sen bizi? Bizim işimiz adam bulmak.
Hı hı. Tamam sağ ol. Ali abi.
Ne oldu oğlum, yine kirece bağladın?
Kumarhaneler. Kapamışlar.
Kim kapamış?
Polis.
Değil. Ramiz nerede? Eyşan nerede?
Kenan Birkan'laymış.
Ofise git. Bankaların hepsini ara. Ne kadar param varsa hepsini çekeceğimi söyle. Hazırlansınlar.
Tamam, ne yapacağız o kadar parayı?
Dediğimi yap. Tevfik, kumarhaneye git, ne olup bittiğini bir öğren. Ha. Bir daha bu adamı sizle aynı yerde görürsem, bir daha bu adamı görürsem anlaşma bozulur.
Ne duruyorsunuz? Duydunuz amcayı.
Ne oluyor Ali abi? Ne bakıştınız? Ne oluyor?
Ramiz'i içeri aldırıyor, kumarhaneleri kapattırıyor. Görünmüyor mu oğlum işte? Kenan Ramiz'in fişini çekiyor.
Ali abi. Ne yapacaksın?
Ömer'in yardıma ihtiyacı var. Yardım edeceğim. Var mı itirazı olan?
Ezel'cim kusura bakma beklettim.
Son zamanlarda gelmiyorsun oyuna. Evden mi yasak kondu yoksa?
Yok, şeyden değil. Nasıl yardımcı olabilirim? Cidden Ezel. Çok meşgulüm de.
Bir iyilik sormaya geldim sana. Hani 2 sene önce senin bütün borçlarını kapattığımda
Şşş! Burada olmaz, ne yapıyorsun?
demiştim ki bir gün benim de senden bir ricam olacak.
Yapamam Ezel. Şimdi ben sana ne diyeyim? Sana şöyle iyiliğim olur. Senin de ismin geçiyor bir kanun dışı adamın yanında diye. İsim vermiyorum. Biz inanmıyoruz tabii. Ama bu sefer emir büyük yerden. Bana düşmez ama kısa bir müddet git buradan.
Hepimizin bir yakını tanıdığı vardır yardım edecek.
Kimse el uzatamaz Ezel buna.
Ama Ezel, bu yolun yolcusunun sonu budur. Ne bekliyorsun ki? Bunların hepsinin aynı şey olur.
Son bir iyilik yapar mısın bana?
Yanına 5 dakika git istiyorsan.
İstemez öyle görmemi. Bir su verin. Adama bir su verin.
Bir adet poker masası.
Bir adet poker masası.
Bir adet koltuk.
Bir adet koltuk.
Bilardo masası mı abi bu? E siz bunları alıyorsunuz, yarın yenisini koyuyorlar. Kaç kere gördüm. Namussuzlar.
Düzen böyle.
Bir daha bunlar zor koyarlar.
Öyle bir koyarlar ki. Senin benim gibi değil abicim bunlar. Karun karun. Para böyle.
Yok, bu öyle değil. Bir tane değil ki. Hepsi.
Hepsi?
Bak emirde var. Hepsini yazmışlar. 8-9 tane böyle kumarhaneleri varmış.
Bakayım. Aa, görmemişim ben.
Bir poker masası.
Ha, el değiştirmece.
O yüzden bilmediğin şeylerden konuşma. Kim varsa içeri alıyorlar. Kocaman liste yapmış.
Ben bilmeyeceğim.
Lütfen geçer misiniz? Zorluk çıkarmayın.
Tevfik abi.
Lütfen. Lütfen.
Tevfik abi. Tevfik abi.
Ben senin kafanı. Kime diyorsa artık. Kafa uçmuş.
Sen de mi bunlarla çalışıyorsun?
Ben yok. Ben bu...
Dur!
Hayır anladım. Anladım ama olmaz ki öyle şey. Nasıl yani ya? Onu anla... Aa, kapadı. Terbiyesiz. Patron.
Hesapları dondurmuşlar.
Nereden anladın?
Bundan susmuyor. Salim Bey? Evet duydum. Geleceğim. Talimatı. Olur okuyun.
Ezel Bayraktar isimli şahsın kanun dışı faaliyetleri asayiş birimlerince şu anda araştırılmakta olan şahıslarla olduğu düşünülen iş bağlantısı sebebiyle soruşturma süresince tarafınızdaki tüm mevduatların acilen ve bütünüyle
Herkesi arıyorsun Şebnem. İş yaptığımız, iyilik yaptığımız, kirli işlerini bildiğimiz, forsu olan, lafı geçen herkesi.
Niye?
Yanımızda kim kaldı öğrenelim diye.
Ezel bu Kenan Birkan'ın işi değil mi? Böyle her şeye birden el koyabilir mi ya? Hiçbir şeyimiz kalmayacak mı şimdi bizim? Ezel, sen benimle bir şey konuşacaktın.
Aramaya başla Şebnem. Ha Şebnem. Kahve makinesi hala bizdeyken bir kahve yap lütfen.
Tepeye çıkması ne kadar zorsa düşmesi o kadar hızlı olur. Ne zaman yalnız kaldım dersin. Ne zaman kaçmaya başladım. Duyan çeker elini, çağırdığın çevirir kafasını. Yukarıdakiler karar verdiğinde ışıklar yavaşça değil, oracıkta hemen söner.
Duyuyor musunuz? Telefonları.
Çalmıyor ki abi telefonlar.
O iyi bir şey. İyi bir şey değil mi?
Değil Şebnem.
Otelin Ramiz'in satışını durdurmuşlar. Kumarhanelere el kondu. Bankalardaki paralar. Onları da dondurmuşlar.
Bir günde bütün bunları nasıl yapabiliyor bu adam?
Bir günde falan yapmıyor Şebnem. Biz kendi planımızı bir günde mi yaptık? Kenan Birkan yıllarını verdi bu işe. O kadar güçlendi ki bu amca. Öyle güzel hazırlandı ki bugüne. Şimdi uzaktan bir düğmeye basıyor, bütün taşlar devriliyor.
Biz de boş değiliz be abi.
Değiliz tabii. Sen Ezel'sin ya. Bu ne ki? Ben senin neler yapabildiğini gördüm.
Ofis, arabalar, tanıdıklar. Hepsi gidecek şimdi. Hepsi bir anda gidecek. İnsanın her şeyi kaybetmesiyle ilgili birkaç şey biliyorum ben de Şebnem.
Ezel, burada kasada para var. Onları ne yapalım?
Paylaşın.